Şimdi ateşin yakıcılığı meselesi. Ateşin yakıcılığı illet midir, iktirân mıdır? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Değil mi? Artık hep alışmışız. Ateş, duman, ateş, duman. Peki senin ateş, duman diye gördüğün belki toz bulutuysa, uzaktan öyle gözüküyorsa, yalan olabilir yani ama uzaktan aldanabilirsin. Veya mesela bak yazın güneş altında merceği şeyi tutuyorsun yaprağı. Yapraktan duman çıkıyor ama ortada ateş yok. Ateş gözükmüyor ama yanma belirtisi olarak duman çıktığını görüyorsun. Şimdi alev var mı? Alev yok. Duman var mı? Duman var. İlla alev olması mı lazım? Şart değil. Veya mesela soğuk havada ağzımızdan duman çıkıyor. İçimizde ateş mi yanıyor? Ağzımızdan bizim ejderha gibi alev çıkması lazım. Çıkmıyor. Ama ne var? Duman çıkıyor yine. Ölçüleri manasında. İşte burada da yine aynı mevzu. İktirandır aslında. Ateşin yakıcılığı, soğuğun donduruculuğu aslında hep iktirân meselesidir. İktirân meselesi algılamazsak, illet diye bakarsak o zaman şu olur. Ateşin yakmadığı durumları biz bir türlü anlayamayız. Hatta ateşin yakmaması gibi bir hadise bizim dünyamızda mümkün olarak gözükmez. Evet, ateşe yakıcılık sünnetullah olarak Cenab-ı Hak tarafından tayin edilmiş. Sünnet olarak. Fakat kaldırabilir mi? Kaldırabilir. Çünkü yakmak ateşin zati özelliği değil. Burayı iyi anlamak lazım. Zati özelliği olsa illet olur o zaman. Ama zati özelliği olmadığında iktirân olur. Fakat sünnetullah itibariyle hep beraber geldiği için biz artık ateşle yakıcılık beraber bulunuyor diyoruz. Burada dikkat etmek lazım. Ha, Allah isterse ateş yakmaz mı? Evet, ateş Allah isterse yakmaz. İbrahim Aleyhisselam'da olduğu gibi. Sahabelerden bir tanesi de öyle olmuş. Ebu Müslim el-Havlani radıyallahu anh, Müseylime bunu yakmak istiyor, ateşe atıyor. Ateş yakmıyor. Bu da meşhur da olmuş bu şekilde. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da Ebu İnebe olabilir ismi de. Hatta Hazreti Ebu Bekir diyor ki yani ümmetimizden diyor böyle birinin olması diyor bizim için bir şereftir diye onu takdir etmiş yani bu manada. Ne oldu demek ki? Ateş yakacak olsa herkes yakması lazım. Yakmamış. İşte bu ne diyor? Bu sefer mucize diyor. Evet, mucizedir bu. Doğru. Ama şu vardır yani ateşin zati özelliği olmadığını oradan anlıyoruz. Zati özelliği olsaydı ateşle yakıcılığı ayırmak mümkün olmazdı. Ayrılabildiğine göre demek ki bu da bir iktirandır. Buna da dikkat edelim. Burası yine iktirandır yani.